Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Theodor Kasap 1835 Kayseri doğumlu, ilk Türk mizah dergisi Diyojen'i çıkarma gibi ifadelerle nesnel nitelik taşıyan cümlelere yer verilmiştir. İstanbul'a geldi, oyunu vardır gibi cümlelerle isim ve fiil cümleleri, sıralı cümle, birleşik cümle, yükleminin türüne göre cümle, değişik cümle türleri kullanılmıştır. Bilgi verme amaçlandığından okuyucuyu bilgilendirme, açıklayıcı bir anlatım söz konusu olduğundan dil göndergesel işlevinde kullanılmış, öğretici anlatımdan da yararlanılmıştır. Ancak bu parçada anlatıcı hakim bakış açısına sahiptir yargısı yanlıştır. Çünkü burada gözlemci bakış açısı, yani olaylar üçüncü şahsın ağzından anlatılmaktadır. Gözlemci bakış açısıyla nesnel bir anlatım ortaya konmuştur. Bu nedenle cevap A seçeneğidir.